Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel ve yapımı da kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Elite Baby bebeğini. Modelimiz 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 17 ilmek attım. 17 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer benimle birlikte örmek isterseniz hazırsanız buyurun hep birlikte başlayalım. Şimdi ben ilmeklerimi attıktan sonra arka yüzde bir sıra ters örgü ördüm arkadaşlar. Modelimizi arka yüzden kurmaya başlıyoruz. İlmeklerimin hepsini ters örgü ördüm. Ön yüzden şimdi modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Şu iki ilmeğimin arasından batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan ipimi şişime doluyorum ve ilmeğimi düz örüyorum tekrar. İpi bana doğru aldım. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi şu iki ilmeğimin arasından şöyle şişimle batarak şöyle bir ilmek çıkardım. İpimi şişime doluyorum ve düz ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. İpi bana doğru aldım. 3 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki düz ilmeğimin arasından batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum. İpimi şişime doladım ve bir kez daha düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. İpimi şişime doladım ve bu ilmeğimi bir kez daha düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sırayı ön yüzden tamamlıyorum. Arka yüzde ve üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Şimdi bu üçlü ilmeğim var. Bir önceki sırada artırmış olduğum bir ilmekten 3 ilmek elde ettiğim üçlü ilmeğim. Üçünü birlikte ters örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. 3 tane düz örüyorum.
3. İpimi bana doğru aldım. Yine şu üçlü artırmış olduğum ilmeğin üçünü de ters örüyorum birlikte. İpimi arkaya aldım. 3 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu üçlü ilmeğimin üçünü de birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada 3 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine üçlü ilmeğimi şöyle üçünü birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir düz ve kenar ilmeğimi örüp üçüncü sırayı arka yüzden tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu düz tek ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. 3 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. 3 ters. İpimi arkaya aldım. Bu düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. 3 ters. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi örmüyorum. Sağ şişimi aldım. Bir tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de örüp dördüncü sırayı tamamladım. Modelimiz de şekilleniyor yavaş yavaş. Şimdi 5. sırada ve arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arka tarafa alıyorum. 3 tane düz örüyorum. 3 düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki ters ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 3 düz. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 3 düz. İpi bana doğru aldım. Yine bu ters ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp 5. sırayı tamamlıyorum. Şimdi 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de örüyorum. Ve bu bizim son sıramız arkadaşlar. 6. sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Modelimizi bir kez daha kuracağız. Modellerin yerlerini kaydırarak kuracağız. Evet. Modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. 6. sıranın tamamıyla bitirince. Şimdi modelimizi şu kabarcıkları, tohumları şu aralara koyacağız. Yerlerini kaydıracağız. Şimdi yine arka sıradan modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Yerlerini kaydıracağız.
İlk sıra arka yüzden başlanıyordu modele. Birinci sıramız arka yüzden ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sırayı tamamladım. Şimdi ön yüzde ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi modeli şu aralara kaydıracağımız için burada ilk başladığımızda bir tane ters örmüştük. Şimdi 3 tane ters örüp şu araya modeli kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi tam böyle şu araya modelimizin denk gelmesi için şu aradan şu iki ilmeğimin 3 tersten sonra şu iki ilmeğimin arasından şöyle bir ilmek çıkarıyorum. İpimi şişime doluyorum ve ilmeğimi tekrar düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 3 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu aradan iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. İpimi şişime doladım ve bir kez daha düz ördüm ilmeğimi. 3 ters, İpimi arkaya aldım. Yine şu iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. İpimi şişime doladım ve ilmeğimi tekrar düz ördüm. 3 ters ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sıramı ön yüzden tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. 3 düzümü ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Şu 3 ilmeğimin üçünü de ters örüyorum birlikte. Tek ilmeğe düşürüyorum. 3 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu üçlü artırmış olduğum ilmeklerimin üçünü de birlikte ters örüp tek ilmeğe düşürüyorum. 3 düz. 3 düzümü ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine bu 3 ilmeğimin üçünü de ters örüyorum birlikte. Tek ilmeği düşürüyorum. 3 düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. 3 ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 3 ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 3 ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde 5. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 3 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Ters ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 3 düz. İpi bana doğru aldım. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 düz ve kenar ilmeğim. 5. sırayı da tamamladık. Şimdi modelimiz artık bayağı belirginleşti. 6. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de bu sırada düz örüyorum. Ve bu bizim son sıramız. Bu sırayla birlikte modelimizi ikinci kez kurmuş oluyoruz. Model 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Evet, modelimizi tamamladık arkadaşlar. İki kez kurmuş olduk. Bakın çok güzel, böyle kabarcık kabarcık görünümlü, çok hoş bir model. Ben kamera arkasında ördüğüm parçayı da size göstereyim şöyle. Daha büyük bir parçada ördüm, hazırladım. Bakın krem renginde de çok güzel durdu. Modelimizin arka yüzü görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Böyle kabarcık kabarcık görünen çok hoş bir model. Bu modelden neler yapabiliriz? Çok güzel bebek örgülerinde kullanabiliriz. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, battaniyelerde çok güzel olur arkadaşlar. Bere, atkı, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay da bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik.